Seni öyle sevmiştim, kalbimin içindeydin. İnanma yalanlara, sen benim sevdiğimdin. İnanma yalanlara, sen benim sevdiğimdin. Şimdi mutlu musun? Vicdanınla baş başa, aşkımla oynadın şu yalancı dünyada. Şimdi mutlu musun? Vicdanınla baş başa, aşkımla oynadın şu yalancı dünyada. Aşkımla oynadın şu yalancı dünyada. Düşündükçe ağlarım yaşadığımız o günleri. Nasıl kıydın anılara, acımadan yaktın beni. Nasıl kıydın anılara, acımadan yaktın beni. Şimdi mutlu musun? Vicdanınla baş başa, aşkımla oynadın şu yalancı dünyada. Şimdi mutlu musun? Vicdanınla baş başa, aşkımla oynadın şu yalancı dünyada. Aşkımla oynadın şu yalancı dünyada. Sevgili dinleyicilerim, takipçilerim, bu eser, bu okuduğum eser e, ismi Şimdi Mutlu Musun? Söz, müzik, e, bestesi bana ait. Arkadaşlarım, bunu e, dört sene önce e, Profesyonelce bir stüdyoya gittim ve ben bunu hem aranjesini yaptırdım, e, klip de çektim. YouTube'da var arkadaşlar. Girerseniz YouTube sayfama Nezahat Erbaş yazınca çıkıyor efendim. Bunun gibi birkaç tane daha var. Ben bunları sırasıyla e, sizlere tanıtmak açısından birer birer müziksiz okumak istiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Sizlerin sevgisini kazanırım. İnşallah e, bu yolda daha da ilerlerim. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. E, destekler verdiniz, beni sevdiniz biliyorum. Çok sağ olun. Ben de sizleri seviyorum. Destekleyen herkesi seviyorum. Desteklemeyen, daha henüz haberi olmayan arkadaşlarımız var. Onlar için tanıtmak için yapıyorum. Tabii ki e, sizlere de e, selamlar sunuyorum hepinize, herkese. Aynı zamanda hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerifimiz hepimize hayırlı olsun. Ee, İnşallah sağ salim e, orucumuzu tutmayı nasip etsin. Hepinizi candan, kucaktan selamlıyorum. Ee, iyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın. Teşekkürler.